Kilo verirken karboksipunkturdan nasıl yararlanırız? Karboksipunktur yöntemi bizi nasıl gençleştiriyor ve inceltiyor? Doktor Fevzi Özgönül karboksipunktur tedavisine dair tüm merak ettiklerinizi anlatıyor. Az sonra.
Oh maşallah, iyi yemişler yani. Doktor Fevzi Özgönül'le beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler sizler.
Hoş geldiniz. Şimdi kilo artışını sağlayan birçok neden var. Ee, sizce neden insanlar kilo alıyor?
Evet, benim bir görüşüm var. Ee, en çok sevdiğim görüş.
Evet.
Ee, çünkü kilo artışının neden olduğunu anlarsak vermeyi de kolaylaştırmış oluruz.
Evet.
Mesela kilo artışı için ne deniyor? Çok yedik diyorsunuz değil mi? Aslında vücudun bir şekere ihtiyacı var. Yemek zorundayız. Ama şeker yemek zorunda değiliz. Çünkü bütün gıdalar şekere dönüp de vücuda giriyor. Onun için tokluk kan şekerinde şeker yüksek çıkar. Demek ki biz karnıyarığı da şekere çeviriyoruz. Sebzeleri de şekere çeviriyoruz. Bütün yediklerimiz şekere çevriliyor. Bunlardan enerji alıyoruz. Ama eğer biz sadece şekere çevrilen şeyleri yersek, yani şeker yersek veya sırf hamur işi yersek, o zaman vücuda sadece şeker vermiş oluruz. Halbuki vücudun bedenini koruyabilmesi için, yani yapısını koruyabilmesi için şeker dışında proteine, yağ ve vitamin minerallere de ihtiyacı var. Eğer biz sindirim sisteminde sadece şeker olanları emer, diğerlerini ememezsek o zaman vücudumuz bu yapısını koruyamaz. İşte o zaman obez oluruz. O yüzden vücudumuz hep şişmanlamıyor. Dikkat edin, ara sıra kilo alıyor, ara sıra almıyor. Aynı şeyleri yiyoruz, kilo almadığımız dönemler var.
Hı hı.
İşte bu dönemleri açıklayan görüş bu. Yani vücudumuz yapısını sağlamlaştıran proteini, vitamin, mineral ve yağları alamazsa o zaman yapısı bozuluyor, önce genişliyor. İçini doldurmak zorunda olduğu için önce yağ dolduruyor, sonra suyla geliyor. Çünkü yüzde altmışımız su. Bu şekilde şişmanlıyoruz.
En kötüsü kaslar ve kemikler erime, eriyor. Kaliteli doku.
Evet, yani çünkü o kas ve kemikleri yerine koyamıyoruz.
Peki. Peki karboksipunktur nedir? Bir yararı olabilir mi obezitede?
Şimdi karboksipunktur normalde çok eskiden yapılan presopunktur diye bir tedavi vardır.
Yani
Yani masajla tedavi. Ne diyeyim, el bileğine masaj yaparsınız, işte bağırsaklar çalışır. Kulakta belli bölümlere masaj yaparak endokrin sistemi çalıştırabilirsiniz. Karboksipunktur bu masajla yapılan tedavinin gazla yapılan şekli.
gazla. Peki nasıl veriyorsunuz bu yöntemi?
Bu gazı çok, evet, çok ince olarak kulaklara, çene altı ve el bileklere yapıyoruz.
Ve nasıl kilo vermeyi sağlıyor?
Cilt altına bu gazı veriyoruz.
Bir daha söyleyin. Kulaklara, kulak kepçesine, çene altına ve el bileklerine.
Kulak kepçesine, çene altı ve el bileklere. Şimdi kulak kepçesinden yaptığımız gaz o noktada dolaşımı sağlıyor. Bu da uyarı veriyor. Biraz daha uzun bir uyarı oluyor. Yani sırf iğne batırmak veya masaj yapmaktan daha uzun bir uyarı verdiği için endokrin sistem tekrar normal şekilde çalışmaya başlıyor. Bu vücudun tekrar yapılanmasını sağlıyor.
Çene altı ve el bileklerden yaptığımız bölümde sindirim sisteminin normal çalışmasını sağlıyor. Enzimleri ürettiriyor. Böylelikle vücudun hem endokrin sistemi düzgün çalışıyor hem sindirim sistemi düzgün çalışıyor. Böylelikle vücut tekrar yapılanma dönemine geçiyor. İşte karboksipunktur bu iki sistemi çalıştırarak vücudun tekrar yapılanmasını sağlıyor.
Peki e, uygulama şekli bahsettiğiniz gibi değil mi?
Evet.
Kulak, el bilekleri ve gıdıktan, çene altından
Kulak, el bilek ve çene altı. Yalnız bunu yaparken ilk önce vücudu bir bilgisayara gösteriyoruz. Yani bir ölçüm aletimiz var. Bilgisayar tarıyor ve onu kaydediyor. İkinci ölçüme geldiğinde tekrar tarayıp kaydedip vücutta ne değişmiş onu görüyoruz. Ona göre endokrin sistem mi, sindirim sistemi yoksa başka bir şey mi tetikleyeceğiz?
ona göre tedavi.
Ona göre tedavi devam ediyor.
Peki e, bu tedavi, yani bir seans kaç dakika sürüyor ve kaç seans uygulamak gerekiyor?
Şimdi bu tedavide ne dedik? Birinci öncelik sindirim sistemi ve endokrin sistem tekrar çalışmak zorunda. Sindirim sistemi tekrar çalışmak zorunda olmasının nedeni, şimdi şişmanlar neden hamur işlerini çok seviyorlar? Çünkü diğer yediklerini şekere çeviremiyorlar. Hamur işlerini çevirmek zorunda kalıyorlar. O yüzden ekmeksiz hiçbir yemek yiyemiyorlar. Halbuki biz sindirim sistemini tetiklediğimizde artık ekmek aramayan bir vücuda sahip oluyoruz. Çünkü yediğimiz her şey şekere çevriliyor. Tatlı isteği de kayboluyor. Bu istekler kaybolduğu zaman daha yavaş yapabiliyoruz. Çünkü bu isteklerin kaybolmasının anlamı sindirim sistemi tekrar devreye girdi. Endokrin sistem de sizi küçültüyor demektir. Eğer siz aralarda acıkmıyorsanız, tatlı isteğiniz yoksa, akşam çok daha hafif yemekler sizi memnun edebiliyorsa, ekmek, hamur işi aramıyorsanız o zaman bu işlem başarılı oldu demektir. Bunu bir hafta sonra yaptık. İkincisini belki on beş gün sonra yapabiliyoruz.
Yani hastaya göre, kişiye göre doktor karar verecek.
Kişiye göre tamamen değiştiriyor.
Peki e, bu tedavi sırasında özel bir beslenme şekli, bir diyet de veriliyor mu?
Tabii şöyle diyet dediğimiz zaman hep e, ne derler? İşte bir liste verilir. O listeye göre yemek miktarları vardır. Veyahut da işte yemek çeşitleri vardır. Bizde öyle bir şey yok. Bizim tek istediğimiz şu. Eğer biz sizin sindirim sistemini tekrar çalıştırmak, aktive etmek istiyorsak o zaman bu sistemin karnıyarığı sindirmesini istiyorsak o zaman yanında ekmek yemeyin diyoruz. Çünkü biz zaten sizin sisteminizi aktive ettiğimiz için ekmek olmadan da o yemek sizi doyuracak. iki üç gün içinde birdenbire normale dönüyor ve siz artık ekmeksiz doymaya başlıyorsunuz. Bizim tek kuralımız şu. Sabah sadece yarım dilim veya bir dilim ekmekle olabildiğince kahvaltı edin. Yani zeytinizi yiyin, peynirinizi yiyin, domates, salatalık yiyin, meyve yiyin. Ama ekmek, ekmek bir dilim olsun.
Hamur yemeği.
Bir dilimden fazla yemeyin.
Hatta ekmek derken burada bütün simittir, poğaçadır, hepsini, yani bütün hamur işlerini katmak lazım.
Hepsi olabilir, hepsi olabilir hamur işi ama bir e, Dilim miktarı kadar. Tek şey kepekli yemeyin diyoruz. Çünkü kepek vücuttan demir emilimini azalttığı için demir de ihtiyacımız var.
Tam tahıllı ekmekler.
Tam tahıllı ekmek en güzeli veyahut da beyaz ekmek yiyebilirsiniz.
Evet.
Zaten bir dilim yiyorsunuz ama kesinlikle kepek ekmeği vermiyoruz.
Peki şimdi Ramazan gel.
Yerine şey veriyoruz yalnız.
Evet, buyurun.
Yerine mutlaka fındık, ceviz veya badem üçlüsünden birisini yiyin. Çünkü karbonhidrat ve enerji almamız lazım. Bu enerjiyi alırken diğer yediklerimizin sindirimini engellemememiz lazım. Eğer fındık, ceviz ve bademi yediğimizde e, sindirim çok kolay olmadığı için diğer salatalıkları da, domatesleri de, peynirleri de, yumurtaları da hepsini sindirebilir vücut. Onun için kahvaltıda fındık, ceviz, badem artı mutlaka ekmek yarım dilim veya bir dilim olacak. Öğlene kadar arada hiçbir şey yemeyin. Bırakın sabah yediğiniz kahvaltı vücudunuza girsin, o sindirilsin. Öğlene kadar yemediğiniz zaman öğlen çok acıkmış oluyorsunuz. Öğlen de et ve sebzeyi birlikte yiyin ama et fazla olmasın. Çünkü vücudun çok fazla proteine ihtiyacı yok. Zaten sabah bir peynir aldık. Öğlen de bir miktar e, tavuk, balık veya et olabilir. Bunlardan bir miktar içinde barındıran bir yemek yiyebilirler. Değişik çeşitli yiyebilirler. Bakliyat yiyebilirler ama yanında makarna, pilav ve ekmek olmayacak. Sadece fındık, ceviz, bademi onda da tüketebilirler. Bu iki öğünü aldıktan sonra her şey yoluna giriyor. Bir bakıyorsunuz aynı Ramazan'da nasıl iftar ve sahur yapıyoruz, ona çok benziyor.
Evet, onu soracağım. Şimdi Ramazan geliyor. Ramazan'da etkiliyor mu bu tedavi, oruç tutmayı?
Ramazan çok güzel bir zaman. Eğer siz Ramazan'dan önce bu tedaviye başlarsanız Ramazan'da garanti bütün sistem düzelmiş olur. Zaten Ramazan'ın amacı ne? Vücudu arındırmak, değil mi? Ara öğünlerden ruhu da arındırmak.
Ve ruhu da arındırmak. Sırf bedeni, ruhu da arındırmak.
Ee, sadece <laughs> Ramazan'da bir isteğimiz var.
Esas esas amacı ruhu arındırmak.
Lütfen diyoruz, havalar sıcak, çok su içerek başlamayın. Çünkü çok su içerseniz sindirim sistemi o suyla dolar ve siz yemek yiyemezsiniz. Halbuki yemek yemek zorundasınız. İlk önce bir iki lokmayla orucunuzu açın, gidin namazınızı kılın, sonra gelin iftarınızı yapın. Ama iftardan sonra sahura kadar bir şey yemeyin ki rahat uyuyun ve mideniz rahat rahat çalışsın. En önemli kuralımız da ekmek lütfen yarım dilim olsun.
Peki. Şimdi bir kişi ısrarla tweette çok e, yoğun soru sormuş, onu söyleyeceğim. Arzu Kara demiş ki, iyi günler Erkan Bey'in e, için lütfen akrepler için bilgi istiyorum. Evimize sürekli akrepler giriyor. Bir de aynı kişi sormuş, Arzu Kaya demiş ki evimizin pozitif enerjiyi nasıl çekeriz? Ve akrepler için çok zor durumdayız. Belki gecikirse cevap <laughs> bir akrep evin içinde yürüyor gibi. Kısaca söyleyelim, akrep ve bir de karınca ile ilgili çok soru var.
Evet.
Karınca, evet.
Şimdi e, börtü böceğin evimize gelme sebebi o, evimizde mutlaka...
Evet, Duygu sormuş. Eve giren karıncaları nasıl kaçırabiliriz? Bizim ev bahçeli, eve karıncalar gelmeye başladı.
Evet.
Cam aralığından geliyorlar demiş Duygu. Evet.
Evet, en azından Duygu Hanım nereden geldiğini biliyorlar. Nereden geldiğini bilirsek o aralıklara Evdeki gene zehirler hiçbir şekilde kullanmadan o cam aralığına bir sarımsak tıkarsa asla ondan sonra o en azından o kanaldan gelmeyecektir.
Sarımsak.
Ee, böcekler hiçbir şekilde kireçli ortama basamazlar. Çünkü onların pH yapıları çok asitiktir. üç buçuk dört gibi.
Sarımsak veya limon.
E, limon da asittir. Limona değil ama geldikleri, böceklerin geldikleri yere eğer sarımsak koyarlar ise hem tıkaç amaçlı hem de yan yana dizerlerse sarımsağın olduğu hiçbir yerden böcek gelmez, bu bir. İkincisi bu.
Akrep içinde geçerli mi bu?
Akrebin gelme sebebi evdeki böceklerdir.
Hmm.
Akrep beslenmek için ve barınmak için su, e, gölge bir yer ve yemek bulduğu yere girer. Eğer evinizin içerisinde böcek varsa akrebin yiyebileceği, hani bu doğadaki belgeseller gibidir. Onun yiyeceği varsa, nem varsa ve e, gölge varsa mutlaka gelecektir. O bakımdan akrebin geldiği yerlerde de gene e, sarımsak, bakın size bir böcek ilacı tarifi veriyorum. Bu ağır böcekler için akrep e, ya da çiyan ya da kırkayak gibiler için. Bir fısfısın bir e, fısfısın içerisine e, acı biber koyuyoruz. E, aslında o acı biberi ilk önce bir pet şişe içerisinde bir gece bekletip acısını vermesini bekliyoruz suya.
Suya.
Ondan sonra da e, dövülmüş birkaç diş sarımsak bekletiyoruz o acı biber suyunda. Onu bir tülbentten süzüp e, fısfısın içine koyduğumuzda polisin toplumsal olaylarda kullandığı biber gazını yapmış oluyoruz. Aslında acı biber.
Amanin bunu unutun bu bilgiyi.
<laughs> Bu, yok bu, bu çok güzel.
Amanin unutun bu bilgiyi. Yapmayın Allah aşkına.
Şimdi bu
bir Mayıs'ta ben de biber gazına yakalandım. Kanalın yolları kapalıydı. İnip gelelim dedik.
e düşün, siz kaçtınız, böcekler haydi haydi kaçar ama evdeki insanlar zehirlenmezler.
Aman Allah'ım çok kötü bir şeymiş.
İşte bu hazırladığımız
Ne dediniz? Şimdi mesela diyelim ki iki üç bardak kadar su, ne kadar acı biber?
bir avuç acı kırmızı toz biber attık.
Bir avuç acı kırmızı toz biber.
Birkaç tane birkaç diş sarımsağı ezdik, o suyun içerisine koyduk, bir gece bekledi.
Dövdük. Evde sağlıklı biber gazı yapımı.
Evet.
Sağlıklı.
<laughs> Hırsıza da etkilidir. Kimin gözüne sıksanız gider.
Hırsıza da etkili.
Çünkü e, bakın en basit sivrisinek ilaçları dahi evdeki insanları zehirlemeye yeter.
Güzel. Bu sivrisineği de kovar mı bu sarımsaklı şey?
O bakımdan. Hem de nasıl kovar?
Allah Allah, enteresan.
Çünkü e, kullandığımız sivrisinek kovan ilaçlar e, ağır zehirlerdir. Biz onları fişe takar. Hep şöyle söylüyorum, bazı ortamlarda da bunu söyledim. Dedim ki sivrisinekler bizden daha akıllı. Neden? Çünkü o zehirleri taktığımızda sivrisinek diyor ki ya burada zehir varmış diyor, gidiyor. Biz, biz o odada yatıyoruz. O kadar bile kafamız çalışmıyor. Zehirlerin içerisinde uyuyoruz. Çocuklarımızı da uyutuyoruz. Dolayısıyla yapılabilecek...
Doğru. O elektrikli, elektronikleri de tavsiye etmiyorsun.
Evet, onları da e, bilmiyorum bugün zamanımız yetecek mi ama o elektronik e, kimyasal zehir verenler var ya, çok tehlikeli ama ne olur onları atmayın.
Peki.
Biz onları ekolojik hale getirip evinizde sağlıklı, zehirlenmeden hem de çok ucuza sivrisineksiz bir yaz geçirmenizi sağlayacağız.
Evet. Filmlerde zaten sarımsak vampirleri de kovuyordu.
Evet.
Evinize vampir de girmez.
Evet.
Kesinlikle.
Zayıflama ile ilgili başka ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Vallahi ben de bir tarif vereyim. Ee, vücuttan yağ kovma tarifi, <laughs> yani yağ ilacı.
Güzel.
Şimdi eğer siz sindirim sistemini iyi çalıştırmak istiyorsanız lütfen suda eriyen gıdalardan uzak durun. Bunlar nedir? Çok kolay şekere dönemeyen gıdalar. Yani tüm tatlılar, ama uzak durun dediğim zaman yani illa yemeyin demiyorum ama mümkün olduğu kadar yememeye gayret edin. Makarna, pilav gibi çok çabuk suda eriyip de sindirilebilen gıdalardan uzak durursanız, bunlar yerine çerez yerseniz inanın günün birinde incecik olursunuz.
Çerez derken kavrulmamış ve tuzlu olmayan, çiğ.
Çerez, kavrulmamış fındık, ceviz ve bademi.
Aynen.
Bir de mutlaka ona yardımcı olmak için hareket edin. Ee, hep şunu yapıyoruz. Biz diyoruz ki yedim ve yaktım diyorsunuz. Yiyorsanız yakmak zorunda değilsiniz. Çünkü hayvanlar yiyorlar ve yatıyorlar. Yatmak zorundasınız.
Olur mu? Aa, şarkısı bile Homini de gırtlak, pufidi kandil, tumba yatak diye şarkısı bile var.
Hayır. Bakın, yakmak zorunda değilsiniz. O yediklerinizi sindirtmek zorundasınız. Onun için hareket edin ama sindirmek adına hareket edin. Kaç kalori verdiğiniz önemli değil. Yediğinizin kalorisini atarsanız size faydalı olmaz, bir daha acıkırsınız. En önemlisi yiyin ve yürüyün.
Dur. Şu mutfağa bir gidelim mi hep beraber? Ceyda, şu orada mis gibi dutlu turtayı görüyoruz. Şunu nasıl yaptın? Sanat eseri gibi olmuş. Allah aşkına bakar mısınız?
Sıcak değildir inşallah.
Of, o çok sıcak. Bir şey söyleyeceğim. Bunun üstüne biraz tarçın da iyi gitmez miydi?
Evet, e, e, kamera orada olduğu için önden geçmek istemedim. O yüzden tarçını.
Geç geç sen. Sen tarçını getir.
Tamam, geçiyorum o zaman.
Ben de şunu göstereyim ya Allah aşkına, sanat eseri gibi. Dutu lütfen ihmal etmeyin. Bak şöyle koyuyorum, bir çekebilirsin. Harika olmuş. Dutu ihmal etmeyin. Dut çok sağlıklı. Kara dut ayrı şifa, beyaz dut ayrı şifa. Uzun uzun size yarın dutun şifalarını anlatacağım. Ve de yarın ne yapacak bize biliyor musunuz Ceyda? Dut yaprağından dolmalar yapacak. Şimdi dut yaprakları taze. Evet, evet. Hani asma yaprağını biliyorsunuz. Dut yaprağından da yapacak. Çok da lezzetli oluyor. Değil mi? İşte şu güzelliğe bakın. Ceyda eline sağlık gerçekten.
Afiyet olsun şimdiden.
Harika olmuş.
<laughs>
Bunu evet, evet peki ikinci yemeği ne yaptın?
Tamam, geçiyorum. <laughs> Geçiyorum şöyle. Heh. E, ikinci yemeğimiz de fesleğenli patates püresi, e, hardal soslu somonumuz. Şöyle göstereyim.
Şu turp var ya, şu turp. Bunun kara turpu önümüzdeki hafta Erkan Topuz'dan çok metiyeler dinleyeceksiniz. Kansere karşı mücadelede kara turpun ve eski o bayır turbunun, hani çocuk bayır turbunun müthiş şifaları ortaya çıkmış. Haftaya müthiş bir diziye başlıyoruz. Sakın kaçırmayın. Yani hayatınızda daha faydalı bilgiler yok. Oturun lütfen ekran başına. Çok güzel bilgiler öğreneceksiniz.
Burada da e, kimyon, evet kimyon çorbamız, lassi.
Lasi. Lasi. Şimdi lasi tatlı ayrandır aslında. Bunu mesela gül suyuyla, safranla, naneyle de yaparlar. Lasi bizim bildiğimiz tuzlu ayran yerine, tuz yerine daha böyle hafif içerisine biraz tatlı konulur gibi.
Tuz yine.
Şimdi kısa bir reklam aramız var. Birkaç dakika sonra karşınızdayız efendim.
Efendim tekrar hoş geldiniz. Bugün Ceyda Baza şefimiz şahane şeyler yaptı. Hepsinin tariflerini web sayfamdan veya Twitter'dan takip edenler öğleden sonra bulabilirler. Ne yaptın? İsimlerini söyleyelim.
Tamam. E, hardal soslu somon ve patate, fesleğenli patates püresi, e, dutlu tartımız ve kimyonlu çorbamız lassi yaptık.
Harikasın. E, hepsinin tarifleri var. Şimdi e, son olarak sizden bir veda cümlesi alalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür pekala. <laughs> Yani az yiyin, çok hareket edin işin Türkçesi.
Ee, suda eriyenleri yemeyin.
Şu bu ekolojik temizliğin kitabı Erkan Şamcı'nın. Ben çok beğendim bu kitabı. Okuyacağım ve içinde öğreneceğimiz, bize ders olacak çok bilgiler var. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık, biz size doymadık. Bir daha söz istiyoruz inşallah.
İnşallah en kısa zamanda.
Peki. Efendim sevgiyle, sağlıkla kalın. Keyifle, huzurla kalın. Evinizden kahkaha, huzur, neşe, sağlık eksik olmasın. Cüzdanlarınızdan para eksik olmasın. Görüşmek üzere.